YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün haşhaşlı revani yapıyorum. Tam ölçülü ve oldukça da lezzetli bir tarif. Sözü çok uzatmadan hemen yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle üç yumurta ve bir su bardağı şekeri mikserle güzelce beyazlayana kadar iyice bir çırpalım. Daha sonra bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ ekleyip biraz daha çırpıyorum. Ve son olarak arkadaşlar bir su bardağı irmik, bir su bardağı un, yarım su bardağı haşhaş, bir paket vanilya ve kabartma tozu ekleyip karıştırıyorum. Haşhaşı revaniye çok yakıştırıyorum ben. Genellikle de hep haşhaşlı yaparım. Artık çoğu markette de satılıyor. Hiç bulamazsanız bile aktarlardan alabilirsiniz. Şöyle bir kare bir borcam kullandım ben. Tabanını çok az yağlıyorum. Orta boy bir borcam tercih ettim. Büyük bir kalıp kullanırsanız revaniniz ince olur. O yüzden sizler de varsa elinizde orta boy kullanırsanız revaniniz daha kabarık ve lezzetli olur arkadaşlar. Oldukça pratik, ortalığı kirletmeyen, hemen çırpıp fırına gönderebileceğiniz güzel şerbetli bir tatlı. Tatlımı yüz yetmiş beş derece önceden ısıttığım fırınıma üstü kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Hemen şerbeti hazırlamaya geçiyorum. Şerbeti için tencereye bir buçuk su bardağı şeker, iki su bardağı su alıyorum. Eğer çok fazla şekerli seviyorsanız şeker miktarını iki su bardağı olarak da ayarlayabilirsiniz. Evet, şerbetim hazır, kaynadı. Şimdi altını kapatıyorum, soğumaya bırakıyorum. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Fırından çıktıktan sonra iki üç dakika ilk sıcağının çıkmasını bekledim. Ardından şimdi soğuk şerbetini döküyorum. Tatlınızı böyle sade de servis edebilirsiniz ama ben genelde krem şanti ile hazırlıyorum. Krem şantiyi sürmeden önce mutlaka tatlınızın soğuk olduğundan emin olun, yoksa üzerinde erir.
Krem şantili hazırlamak isterseniz arkadaşlar bir paket toz krem şanti ve bir su bardağı soğuk sütü çırpıp buzdolabına kaldırıp daha sonra tatlınızı hazırladıktan sonra benim gibi üzerine ekleyebilirsiniz. Tatlımı kare dilimlere ayırıp üzerini süslemek için böyle haşhaş kullandım ben. Siz varsa farklı malzemelerle de tatlınızı süsleyebilirsiniz. Videomun yavaş yavaş sonuna gelirken kapanışı yapmadan önce sizlere şöyle tatlımı yakından da göstereyim. Gördüğünüz gibi kuru bir yeri yok. Şerbeti tamamen çekti. Oldukça da lezzetli. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ederim. YouTube kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Bir sonraki yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.